Merhaba arkadaşlar.
Erken başladın erken. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Brawl Stars'ta karşınızdayım. Ve öncekinde de daha az karakterim vardı. Şimdi ben bir karşınıza geleyim dedim. Gelecek olduğum hesapla göstermek istedim arkadaşlar.
Arkadaşlar bana bir çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bana bir çıktı.
Tamam, Bibi de iyidir. Bibi de iyidir. Bende Crow var arkadaşlar. Crow. Crow olacağım. Spike da var.
Arkadaşlar sesini de biliyor. Ben hemen başlayayım.
<laughs> Ben başladım zaten. Arkadaşlar ne yapacağız? Bilmiyorum.
Arkadaşlar Canberk bana mesaj yapmış bu.
Arkadaşlar başladık başladık, çıldıracağız. Allah, robot bana daldı. Öldüm. Arkadaşlar ilk dakikadan öldük. Bilerek hareket etmedim. <laughs> Ölmek istedim.
Arkadaşlar Canberk şimdi öldürüyorum. Siz ölmezsem onu öldürebilirim. Öldürme, arkamda biri çıkarıyor. Aa orada.
Bibi! Bibi sen misin? Bibi sen misin? Bibi! Bay bay Bibi. <laughs>
Canberk canım azdı hile. Canım azdı hile.
Hile mi hiç? Bence canım. Abi! Arkadaşlar gördünüz mü gücü?
Arkadaşlar Canberk beni görmedi ama ben onu görüyorum arkadaşlar. İzliyorum gizlice. Canberk etrafına baktı arkadaşlar. Ben onunla kat ve kat uzağım arkadaşlar ama görebiliyorum. Ekranı büyütüp de görebiliyorum. Şu an az önce bir yerden zıpladım. Frank'in oradayım. Frank ne yapıyor? Frank geldi.
Ben bir tane bula satışıyorum şu an.
Şak! Şak! Şak!
Abi Leon öldürdü. Arkadaşlar Leon bize daldı. Galiba sarılarda da tek kalan arkadaşlar Leon kaldı arkadaşlar, galiba Leon.
Arkadaşlar! Arkadaşlar Frank mega kullanana kadar beni öldürdü. Ne çıktı? Figür çıktı. Bakacağım. Hemen bak. Bakalım şimdi. Arkadaşlar bakalım şimdi.
Arkadaşlar Roblox Bros Panda'yı hatırlıyor musunuz?
Ne?
Roblox Bros Panda'yı hatırlıyor musunuz diye sordum. İşte o Crow'u çok seviyor arkadaşlar. Biliyor musunuz? Crow aldım ya, hesabı alacaktın.
Arkadaşlar
<laughs> Almasına izin vermem abi.
o figürde Piper.
Piper mı? Bende zaten Piper var abi. İstersen alayım. Arkadaşlar şimdi bir de Spike'ı göstereyim. Birkaç tane karakter göstereceğim arkadaşlar. Hatta Mortis göstereyim. Arkadaşlar Mortis'i göstermek istiyorum.
Arkadaşlar Mortis bana bir tane Mortis alıyor.
Ben daha yeni girdim Mortis'liğe. Daha dur. Poco'ya dalıyorum zaten. Sen nesin, Bibi misin?
Piper'ım ben. Piper.
Piper, tamam, bende de Piper var zaten. Arkadaşlar gene iyi göstermek istiyorum şimdi. Ondan sonra da Spike'ı göstereceğim. Sonra yine Crow'la devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Piper'ı sevmedim arkadaşlar.
Çok, arkadaşlar çok kötü Piper.
Uzaktan vurman lazım daha fazla vurmak istiyorsan. Ne kadar uzak o kadar fazla.
Ben hiçbir zaman arkadaşlar ben Piper'a güç puanı verdim. Cidden. Ben gücümü aslında
Arkadaşlar bir tane Leon'a dalıyorum şu an geneyle. Geneyle ilk Leon kapışmam. Leon görünmez oldu. Arkadaşlar Leon görünmez oldu. Birden ortaya çıktı ve öldü. Bull'la Gene'nin kapışması, ben öldüm.
arkadaşlar cesedim uçtu arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar cesedim uçtu. Arkadaşlar cesedim uçtu. Öldü. Sonra
Tamam, ben Crow olarak devam ediyorum arkadaşlar ya.
fırladım sonra şu fırlatma makinesine çarptı. O makineye çarpınca bak.
Burada bir tane tabii ki de ne buldum? Piper. Piper. Arkadaşlar Piper buldum. Öldü. Aa Doruk. Sen mi Piper'dın?
Yo ben Piper değilim ki.
Piper'ın üzerinde senin adın yazıyordu.
Canberk şaka yap. Canberk şaka yap.
O Piper sendin değil mi?
Evet.
<laughs> Allah'ım ya.
Canberk Crow gördüm galiba. Crow. Aa, Crow gördüm. Crow.
Doruk, Crow'u yakalamak zordur çünkü blokların arasından hoplayabiliyor. Bak. Bir boşluk olsa hoplarım Doruk. Haberin olsun. Özel Crow'um ben. <laughs> Uçabilen özel Crow'um.
Evet.
Crow'u uçurtturmuyorlar yani gerçek Brawl Stars'ta. Ben uçurtuyorum. Bak. Her blokların üzerinden gidiyorum işte. Her bloğun üzerinden. Arkadaşlar atlaya atlaya uça uça gidiyoruz arkadaşlar.
Ya benim.
Aşağı düştüm, yeniden yukarıya çıkıyorum.
Arkadaşlar ben Piper'ı beğendim.
Oo.
Arkadaşlar böyle kutu açtım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar elmaslı kutuyu açıyorum arkadaşlar. Elmaslı kutu.
Ben zaten daha demin açtıydım. Ondan da hiçbir şey çıkmamıştı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Ben seni izliyorum.
Arkadaşlar Shelly'yi öldürüyorum şu an. Shelly. Hiç dalmıyorum şu an. Ölmedi. Vay canına Shelly. Akıllı. Mıllı. <laughs> Minik akıllı. Minik akıllı abi.
İki elmas çıktı arkadaşlar.
Shelly'ye bir kere daha vurdum zaten gitti herhalde.
Arkadaşlar iki elmas.
Shelly ortada bullar.
Arkadaşlar iki elmas.
Arkadaşlar bula dalmadan önce tabii ki de dolaşıyoruz. Canımız artsın diye öldük. Evet arkadaşlar öldük. Birazdan kutu açacağız arkadaşlar. Açalım hatta, geldi. Evet tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Çok iyi arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Çok mutlu oldum.
Arkadaşlar
Abi ortada ne olmuş? Facia olmuş ortada. <laughs>
bana arkadaşlar nadir figür çıktı.
Ne çıktı?
Amber.
Amber bende var.
Amber yok mu? Amber var mı sende şu ateş atan Amber?
Amber, Amber, Amber. Amber. Amber hangisi?
Sen hani ateş ediyordu ya kafasında.
Yok, Amber yokmuş.
Nadir bu. En nadir bence. Şaka şaka oğlum.
Sarılarda mı? Sarılarda mı Doruk?
Oğlum şaka yaptım. Oğlum şaka yaptım. Oğlum şaka yaptım. Bir şey çıkmadı. İki elmas. <gasps> Leon, Leon tutuyor. Leon, Leon, Leon. Kaç kaç. Leon'dan kaç.
Doruk Leon ol.
Al.
Öyleyse Leon ol Doruk. Leon ol. Leon çıktıysa.
Yo Leon çıkmadı. Yanlış anladık. Leon. Leon bana da var. Öldürdü beni. Evet arkadaşlar mega atanı kullandım. Böyle etrafı bombaya fırlattı. Zıpladım böyle. Şeyi fırlattı.
Sonra da kendisi çıkıyor Doruk.
Ona fırlatınca bombaya patladı.
Ben onu biliyorum.
O geldi.
Ama efsane çılgın değil mi onun özel gücü abi?
Hayır. Hayır.
Aa, Leon.
Ya ben hangisi dostum sen? O